Merhaba arkadaşlar, ben Melek.
Ben Abdullah.
Bugün bir değişiklik yaptık hayatımızda demek isterdim. Değişiklik olmuyor hayatımızda. <laughs> Yine bir hafta sonu kaçamağı olarak da biz kampa beraber gidiyoruz. Ama bu gideceğimiz yer yine farklı bir alandı. İsmi neydi?
Aluçdağı.
Aluçdağı.
Aluçdağı Tabiat Parkı.
Aynen, Aluçdağı Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Şu an yoldayız. Bence güzel bir hafta sonu olacak diye düşünüyorum. Sence?
Ve kalabalık olacağız.
Ve kalabalık. Aynen, kalabalık bayağı olacak.
Evet, biraz yürüyüş yapalım dedik. Yürüyüşte fotoğraf çekinmeyi unutmuyoruz. Aşağı doğru mu inelim?
Hı hı. Aşağıya doğru inelim.
Hadi inelim.
Yukarıda vardır ağaç da.
Ama yukarılar çok ormanlık bir alan ve çok karanlık gözüküyor. Bu yüzden çok tehlikeli olabilir.
Erdem olaydı gidelim.
<laughs> Onunla gidebilirsin. Ama benle gitme. Güzel bir yer aslında.
Evet. Şu ağaç. Kopuk mu?
Bilmiyorum ki. Sağlam mıymış?
Çekmişler.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok fazla şey var. Taş var. Yani bayağı büyük taşlar. Farkında mısın?
Evet.
Kaya kaya yani. Abdullah şu an ağaç kesmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama kopmuş ağaçları yani. Yani kötü olan ağaçlar.
Ansızın içimi açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, gitme dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yabancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Seni istedim ben dinledim.
Olsun.
Görünmüyor.
Allah'ın emri ile, Allah'ın emri ile gelinim olsun desin, gelinim olsun.
Çocuklar yatırdı mı? Ah.
Sar belune belune de tarabulus kuşağı. Sar belune belune de tarabulus kuşağı.
Buraları götürelim.
Eke sen de der misin? Eke sen de der misin? Alsam ha bu uşağı, alsam ha bu. Eke sen de der misin? Eke sen de der misin? Alsam ha bu uşağı, alsam ha bu.
Yüksek dağın kuşuyum da selvi konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selvi konacağım. İste beni anamdan, iste beni anamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım.
Kamp maceramız bitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, çok eğlenceli bir kamptı. Hava çok güzeldi.
Ay evet, hava gerçekten çok güzeldi.
Daha hala öyle. Bir daha çekersen cevap vermem.
Bence cevap verirsin.
Su yürekten bulanır, eller mandalda dolanır.
Güzeldi ama değil mi? Ben beğendim yani.
Evet, güzeldi.
Gelmek isteyenlere güzel bir tavsiyemizdir. Arkadaşlar şimdi biz kampımızı bitirdik. Aluçdağı Tabiat Parkı'ndan çıktık. Bence gayet güzeldi. Ama hani ekiple gittiğimiz için bayağı bir kalabalık gittik.
Bence de.
Akşam çok fazla video durum atamadık Instagram hesabımızdan. Çünkü telefon çekmiyor orada. Telefon çekmeyince tabii ister istemez internet de çekmiyor. O yüzden çok fazla durum falan atamadık ama harika bir gece geçirdik. Soğuk değildi, yağmur da yağmadı. Hava da sıcaktı ama hani böyle çok sıcak bir hava yoktu.
Sabaha karşı bir soğudu.
Aynen, birazcık sabaha karşı soğuk oldu. Abdullah üşümüş. Ben üşümedim aslında.
Ya benim de böyle kulaklarım falan üşüdü.
Ya tabii ki gene hani battaniye falan götürüyorsunuz. Çünkü ister istemez gene gece birazcık serin oluyor. Ama hani ateşin başında oturduğumuz için birazcık ısınıyorsunuz. Güzel geçti aslında. Böyle şarkılar falan söyledik hep beraber. Tabii Türklerin olmaz olmazı <laughs> çekirdek.
Değil mi?
<laughs> Çekirdek çok yedik. Sohbet muhabbetti. Güzel. Yeşillik alanları falan güzeldi. Ama şunu söylemek istiyorum. Tuvaletler paralı. O birazcık.
Yok, kamp yapanlara paralı değil. Kamp yapmayanlara.
Hayır o şekilde değil. Biz ekipçe gittiğimiz için bizden almadılar.
Hmm.
Şöyle biz kalabalık gittik oraya. Kalabalık gittiğimiz için hani ekipçe gittiğimiz zaman bayağı büyük bir ekip olarak gittiğimiz için bizden almadılar. Ama mesela başka taraftan gelen kampçılardan anladığım kadarıyla para alıyorlar tuvalete. Ben öyle anladım. Çünkü oradaki amca o şekilde bir izah etti.
Zaten bir girişte para alıyorlar. Bir çadırlara para alıyorlar.
Aynen, bir girişte para alıyorlar. Sonra bir çadırlara para alıyorlar. Bir de ister istemez tuvaletlere de para almaları biraz Yani tuhaftı açıkçası. Bir sadece o hoşuma pek gitmedi. Onun haricinde gayet güzeldi. Alan olarak büyük bir alandı.
Doğası güzel, havası çok güzel.
Aynen doğası güzel, havası çok güzel. Tabii doğayla iç içe olduğun için aşırı derecede kayalık, taşlık çok fazla var. Gece böyle hani bazı insanlar hayvanlardan korkuyor ya, hani o tarz bir şey yoktu. <laughs> Sadece şey olmuştu. <laughs> Onu duydun mu bilmiyorum. Hani biri horlamış.
Hı.
Sonra Erdem de zannetmiş ki arkadaşımız bir hayvan geldi falan zannetmiş. Korkmuş gece. <laughs> Diyor ki elimde diyor bıçak vardı diyor. <laughs> Ama yani aslında öyle bir şey yok. Yani hayvansal olarak inme şeyi falan yok. Arkadaşlar kamptan çıktık. Arkadaşımızın tarlası mı? Bahçesi. Ona geldik köyde. Harika salatalıklar.